Güneşe hayrandır palamut meşesi. Ormanın soylu ağaçları arasında yer alır. Bin yıllardır evrenin sırrını saklar gövdesinde. Anadolu'yu baştan başa saran palamut meşeleri Uşak'ı çok sevdi, orada kök saldı. Uşak'ın tarihi taş sokakları palamut meşeleriyle süslendi. Birçok kültürde gücü, kudreti, bilgeliği temsil eden meşe ağaçları ormanların da koruyucusudur. Bir set gibi durur erozyonun önünde. Cömerttir meşe. Ormanda pek çok canlıya gövdesiyle yuva, meyvesiyle de aş olur. Uzun ömürlü ağaçlardan olan palamut meşesinin boyu yirmi metreye kadar ulaşır. Kuraklığa ve yüksek yaz sıcaklığına dayanıklı olan palamut meşesi yaz sonu çiçek açar ve çiçeklerini sadece birkaç ay dallarında saklar. Meyvesinden yapılan kahvenin kırk yıl değil, belki ömürlük hatırı olur. Dünyanın en büyük ikinci kanyonu Uşak Ulubey Kanyonu'nun duvarlarında tarihin sesleri yankılanır. Koca palamut meşelerinin gölgesinde mayalanır zaman. Ve şahitlik ettikleri zaman akıp giderken, onlar sabit kadem geride kalan.